Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, merhaba her yaştan bütün izleyicilerim. Bugün sizlerle beraber Pizza Factory Tycoon'un 2. bölümünü çekiyoruz. Biliyorsunuz birinci bölümlerde bazı yerleri alıp kendimizi geliştirmiştik. Ve bu da bizim para kazanmamıza büyük katkı sağlamıştı. Bir de en son burada bizim yaptığımız her şeyi toplayan otomatik bir aşçımız vardı. Ve müşterilerimiz bize elmas kazandırıyordu. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım ne isteyecekler başka. Şu anda bende 8400 dolar para olmuş. Ve onlarla beraber kendime turbo huniyi almak istiyorum. Ve bu turbo huni sayesinde sanırsam hani buradaki pizzalar çok daha hızlı bir şekilde gelecek. Bakalım. Evet, turbo huni diye bir şey geldi. Ve gördüğünüz gibi pizzalar şu anda çok daha hızlı bir şekilde geliyor. Çift huni diye bir şey de var. Hani artık çift yollu olarak da gelebiliyorlar. Onun da güzel sağladığı bir katkı şu an sanırım bu. Zaten bizim burada aşçımız bütün pizzaları alıyor ve bizim para kazanmamızı sağlıyor. Yani bizim yapmamız gereken bir şey kalmadı artık. Biz müşterilerimize pizza verelim. E'ye basıp. Tamam. Buyurun efendim pizzanızı. Üstünüze tıklayınca pizzanızı veriyoruz. Şimdi size de verelim. Afiyet olsun hepinize. Size de. Demek ki sen bir tane daha istiyorsun kardeşim. Sana da hemen verelim. Ay, döndüremedim. Tamam. Hemen pizzanı getirdim. Soğutmadan ye çabuk. Soğutmadan ye. Vay be, müşteri kaynıyor her yer. Pizzamızı soğutmadan yiyin. Çünkü sıcak sıcak daha güzel olur. Evet. Bakalım şimdi biriken paralarımıza. Şu anda bizde 5775 lira birikmiş. Buradan bunları alalım. Giriş yolunu alalım. 400 lira verelim. Pizza customer. Customer'a ver diyor. Dışarı atalım. Ha tamam, bunu da alalım. 820 dolara. Bakalım, aldık. Evet, bakın gördüğünüz gibi dışarısı kırmızı ahşap bir görüntü oldu ve bu gerçekten güzel gözüküyor. Buyurun pizzanızı. Evet. Elimizde bir sürü şey var ve şu anda hala bizim aşçımız paralarımızı topluyor. Pizzaları alıyor, bize koyuyor ve burada da yemek yiyorlar bakın. Evet, yemek yiyorlar mis gibi. Yiyin yiyin yemekleri, karnınız doysun. Mis gibi. Aha, ha tamam, bir müşteri daha geldi. Hoş geldiniz efendim. Size hemen bir pizza daha verelim. Pizzanıza buyurun. Siz de buyurun efendim. Ben buranın patronuyum ama yani patronu oldum diye çalışmayacağım diye bir şey yok.
Patronlar daha çok çalışmalı çünkü hani kendi iş yerinin sorumluluğunu eline almak zorunda. Evet, pizzaları soğutmadan yiyoruz. Çabuk olun. Çünkü soğuk olunca güzel olmuyor. Sıcak sıcak kaşarları üstündeyken peynirleri hepsini mis gibi göbeğe indirin. Ve şu an hala biz yaparken bile para kasıyor bizim aşçımız. Sağ olasın. Evet. Evet, sen de ye bakalım. Tamam kardeşim. Afiyet olsun. Ve şimdi biz 2150 liraya daha çok oturma yeri alalım. Bakın gördüğünüz gibi hani bizim pizza yerimiz, pizza fabrikamız günden güne büyüyor ve daha fazla para kazanıyoruz artık. 3150, kasiyer 1, 5000. Oo, 5000 liraya kasiyer alabiliyormuşuz. Bakın gördüğünüz gibi farklı farklı şeyler de olmaya başladı artık. Kasiyerimiz de olduktan sonra sanırım artık kasiyer bütün paraları vesaire her şeyi toplayacak. Bizim daha fazla para kazanmamızı sağlayacak. Evet, bakın gördüğünüz gibi bizim yerimiz aşırı bir şekilde büyüdü ve ben şu anda çok mutluyum büyüdüğü için. Evet, 5000 lira birikmesini bekliyorum şu anda. Sana da pizzanı verelim. Afiyet olsun, bak soğutmadan ye. Tamam mı? Ve şu anda 170 tane elmasım oldu. Bakalım elmasla bir şeyler alabiliyor muyuz? Mücevher paketleri, Mega VIP, profil. Sanırım bir şey alamıyoruz. Aslında bir şey alabiliriz de sanırım. Bakalım, ben normal para kazanmaya başladım. Şu anda 3655 varmış. Ve pizzayı ala basıyorum. Pizzayı almıyor. Heh, şimdi geldi pizza. Evet, pizza gelmediği için pizzayı almıyormuş. Bak buradan pizza gelmesi gerekiyor. Bakın pizzalar geliyor buradan. Sonra ben alıyorum pizzayı. 5000 lira biriksin bir. Evet, elmasla ödeme yapabilirsiniz. Vay be, burası bayağı bir ünlü olmaya başladı. Sonunda. Wow, tepeye çıkabiliyormuşuz. Burası benim fabrikam. Günden güne zengin olma yolunda adım adım ilerliyoruz. Jeprany'nin pizza dükkanına, pizza fabrikasına hoş geldiniz. Umarım sizlere güzel tatlarda pizzalar yapabiliyoruzdur. Bakın burada bir tane pizza şey var, bike'ı var. Ama sanırım buna binemiyoruz. Keşke binebilseydik. Oo, müşteriler gelmiş. Hoş geldiniz. Hemen alalım, size pizzanızı verelim. Buyurun efendim, siz de buyurun. Hemen pizzanızı buyurun. 4530 liramız olmuş arkadaşlar. Birazdan kasiyerimizi alacağız. Kasiyerimizi aldıktan sonra sanırım daha da fazla para kazanmaya başlayacağız. 5000 lira olmasını bekliyorum. Şu anda bayağı bir kişi geliyor müşteri olarak.
Evet ama pizzaları alırken bir sıkıntı oluyor gibi ya. Hani böyle ilk bastığımda almıyor, sonra alıyor. Ben anlamadım bunun mantığını. Tamam. Lütfen tabi alabilirsin. Pizza alabilirsin. Hep de peynirli pizza veriyoruz bu arada. Sanırım menüyü düzenlemediğimiz için. 5000 lira oldu ve arkadaşlar kasiyeri alıyorum. 5000 liraya kasiyeri aldım. Evet, kasiyerimizi aldık. Bu kasiyer ne işe yarayacak? Hani sanırım burada müşteriler geldiği zaman onlarla ilgilenip onların parasını toplayacak. Cheese pizza. Al. Buyurun. Pizzanıza buyurun efendim. Evet, gel vatandaş gel. Sıcak pizzalar var. Sonra mis gibi peynir pizzalarımız var. Gelin vatandaşlar gelin. Ne duruyorsunuz, gelin. 350 lira, 3500 liraya deri koltukları diyor. Deri koltukları da bir alabilseydik müthiş olacaktı. Peynirli pizza diyor. Sen para kazanmaya devam et kardeşim. Ben de şunları bir alayım. Yollar diyor. 800 liraya yol. Evet. Gördüğünüz gibi buradan yol oluştu. Ve bu sayede daha fazla para kazanıyoruz. Ve yani <laughs> en azından dış görünüş olarak bayağı bir güzelleşti şu anda. Hani dünküyle alakası yok şu anda. Bayağı bir buradaki yeşil parkeler, sonra içerideki bir sürü yerler, oturma yerleri ve şu anda kazandığımız paralar, her şey arttı. Buradan pizzalar geliyor. Pizzalarımızı alıyoruz ve müşterilerimize iletiyoruz. Müşteriler hala bekliyor. Bakalım müşterilerimize hemen ne yapabilecek miyiz? Diyor ki evet, hemen size veriyorum bunu ve mücevherle ödemelerinizi alıyorum. Teşekkür ederim. Pizzamı ver. Evet. Size de buyurun. Soğutmadan yiyin bu arada. Hemen, çünkü soğuyunca peynirler üstüne yapışıp kalıyor. Evet. Tıkır tıkır para kazanmaya başlıyoruz ve günden güne daha da geliştiriyoruz. Bunun bana verdiği mutluluğu düşünemezsiniz. Zengin fabrikatör ve zengin pizza dükkanı sahibi Jeprany. <laughs> Günden güne gelişen bir tycoon dükkanı, pizzacı dükkanımız var. Ama sanırım buradan artık az para gelmeye başladı diye düşünüyorum. Ben anlam veremedim ama. Kasiyer 2. 6000 lira diyor. 1450 liraya şurada içecek şeylerini alalım. Tamam. Burada çiçekler var. Gördüğünüz gibi çiçeklerimiz eklendi. Daha da güzel bir görüntü olsun diye. Çiçeklerimizi eklediğimize göre artık daha çok müşteri çekebiliriz. Sanırım biz bunu daha çok geliştirdikçe Burada bir sürü müşteri var. Oo. Ne yapıyorsunuz siz burada ya? Gelsenize benim yanıma. Benim dükkanımda pizza var. Sımsıcak pizzalar var. Gelin buraya. Aa, nereye gittiniz? <laughs> Gittiler. Tabela 5000. Tabela 5000 mi? Tabela. Bakalım tabela yapabilecek miyiz? 700 lira. Ve şu an müşteri gelmiyor. Pizza geliyor. Pizzayı alıyorsun. Ha, bakalım menüyü düzenleyelim diyor. Pizzalar oluştur. Bakalım. Evet, daha fazla pizza malzemesi alman gerekiyor. Pizza malzemelerini buradan al diyor. Ha, bakın arkadaşlar, o şey o işe yarıyormuş. Tamam, mücevherler o işe yarıyormuş. Bakın, farklı farklı pizzalar alabiliyoruz artık. Jambonlu alalım. Zeytinli alalım. Evet, sonra sosisli alalım. Bir de tavuklu alalım. Sonra domatesli alalım. Bir de en son pastırmalı diyeceğim de pastırmalıya elmasımız yetmemiş. O zaman yapacak bir şey yok artık. Kendi işimize gidelim. Tycoon yerimize bakalım. Tycoon ışınlayıcısına bir kere geldiğimizde gördüğünüz gibi kendi yerimize direkt geldik artık. Bakalım girelim, burada ne olacak? Evet, peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Pizza menüsünü düzenle. Pizzalar oluştur. Evet. Şimdi tavuk. Tamam. Okey. Pizza ismi yazın. Yazayım. Tamam. Ne yazalım? Tavuko. Tavuko Lezito. Pizzanın adı. Tavuko Lezito. Pizzamız sizlerle arkadaşlar. Finish. Evet. Pizza menüsü. Tavuko Lezito. Bakın gördüğünüz gibi iki tane pizza oldu şu anda. Alabiliyorsunuz E'ye basıp. Tavuko Lezito pizzamız. Peynirli pizza diyor. Aa, peynirli pizza. Cheese pizza. Buyurun efendim, sizlere cheese pizza. Ve bakın gördüğünüz gibi kendimize farklı farklı pizzalar da yaptık. Ve şu anda 3000 lira paramız birikmiş. Bakalım burada 2000 liraya depolama geliştirmesini alalım. Depolama katı, bakın burada yaptığımızda sanırım daha hızlı bir şekilde gelişebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi sandalyeler aldık. Sonra burada ağaçlar aldık. Ve onu geçtim, buraya dış kaplama olarak ahşaplar aldık. Oy, düştün. Kardeşim iyi misin? Düşürdüm seni. Ya abi önüne baksana ya. Tamam, özür dilerim, bilerek yapmadım. Tamam, bir daha yapmam. Ben pizza istiyordum abi.
Pastırmalı pizza istiyor bir kardeşimiz. Pastırmalı pizzamıza afiyet olsun diyelim bakalım. Buyur kardeşim. Evet. Peynirli pizza. Bol peynirli pizza alabilir miyim lütfen? Tabii, hemen vereyim kardeşim pizzanı. Peynirli pizza. Buyurun efendim. Hemen aldım size. Verdim. Ve mücevher. Teşekkür ederim mücevher için. O nereye kayboldun? Sen de ben de peynirli pizza alabilirim. Ya bütün herkes peynirli pizza istiyor abi. Hemen peynirli pizzanızı da ışınlayalım. Thanks diyor. Bir şey değil kardeşim, sen mücevherden haber ver. <laughs> Şaka maka. Bayağı bir gelişti yerimizde. Şu anda 2406 liram oldu. Daha da artıyor. Mücevherimiz de artıyor. 3000 lira. Bakın bunlar tavuklu pizza yiyorlar. Tavuk o lezito pizza mı ve birisi de peynirli yiyor. Afiyet olsun kardeşler.
Teşekkürler abi.
Evet, yani böyle olması güzel oldu. Ha, farklı farklı pizzalar da yiyin ki. Ha, yani sürekli peynirli pizza, peynirli pizza nereye kadar? Evet arkadaşlar, bu kadar video yeter. Bu videoda gördüğünüz gibi kendi yerimize dış kaplamalar aldık. Ve bir sürü oturma yerleri ve bir sürü güzel ağaçlar aldık. Ve gördüğünüz gibi daha da fazla geliştirdik kendimizi. En güzeli de güzel şirin bir kasiyer aldık buraya, kırmızı üstlerini giyen. Ve gerçekten de işini iyi yapan bir kişi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavuklu pizzamı da yaptım. Her şeyimi yaptım. Pizza Tavuko Lezito pizzamın ismi. Ha, videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. 3. bölümünü de çekmeye çalışacağım eğer beğenirseniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Destek için beğenip yorum yaparsanız ve kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.